11. sıradaki komediyi İlhan İrem yazmış ve bestelemiş. 11. sıradaki komedi deyince tabii parçanın adı komedi. Hakan Aydoğdu'nun koreografisiyle İlhan İrem, Gür Akad, Seden Gürel, Selim Sayarı, Elif Turhan ve Murat Tümer'den oluşan Ultraviyole seslendiriyor. Aranjör ve orkestra şefi Aykut Gürel. Komedi.
Gecede bir pervane, yanar döner bir küre. Değişiyorsun günden güne.
Tek kişilik bir oyun ve sen hala sahnede ve iniyor artık perde.
Hoşça kal, hi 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 goodbye. Hoşça kal, hi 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 goodbye. Oyunlar, senaryo, taktik, reji, pandomim, melodram ve trajedi. Aramızda eski bir strateji. Komedi, komedi, komedi. Oyunlar, senaryo, taktik, reji, pandomim, melodram ve trajedi. Aramızda eski bir strateji. Komedi, komedi, komedi. Eşittir pasifler, sevgi gelmiş bak ne hale. Yo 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 yok artık. Kurguların şahane, bahane tek bahane. Yo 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 yok artık.
Gecenin bir yerinde, ellerin ellerimde, gülümseriz geleceğe. Haydi demir alıp gidelim, dünyayı seyredelim, açılalım bir kez daha. Hoşça kal, hi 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 goodbye. Hoşça kal, hi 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 goodbye. Oyunlar, senaryo, taktik, reji, pandomim, melodram ve trajedi. Aramızda eski bir strateji. Komedi, komedi, komedi. Oyunlar, senaryo, taktik, reji, pandomim, melodram ve trajedi. Aramızda eski bir strateji. Komedi, komedi, komedi. Oyunlar, senaryo, taktik, reji, pandomim, melodram ve trajedi. Aramızda eski bir strateji. Komedi, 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 komedi.